İmamoğlu özelinde başka bir kimlikle de olsa İstanbul meselesi Erdoğan'ın da daha özel dikkat gösterdiği ve hani İstanbul'u kaybetmek, Türkiye'yi kaybetme denklemi üzerinden İstanbul vitrinine çok özel bir önem veriyorlar. Yani İstanbul'da kim olsa hedefte olacaktı, mecburen hedefte olacaktı çünkü İstanbul'da yani sadece bir başarı bir yönetim başarısı göstermesi değil muhalefetin ortalama sorun çıkmadan meseleyi idare edebiliyor görüntüsü bile iktidar için çok tehlikeli bir şey. Çünkü bir temel tezi bizim dışımızda kimse yapamaz. Bunu gösterebildiği muhalefetin bunu gösterebildiği her alan bu aslında politika kurmak açısından da böyle. Yani bizim hep muhalefeti eleştirirken gerekli siyasi adımları atamıyor, siyasi bir gündem kuramıyor dememizin nedeni bu. Çünkü aslında iktidarın siyaset yapamadığını göstermenin yolu onun çelişkilerine odaklanmak değil, kendin bir siyaset üretmek. Bu işte nasıl kendin hizmet üretebildiğinde onun hizmet yapamadığını açığa çıkartıyorsan, kendin siyaset kurabildiğinde siyasi gündem oluşturabildiğinde onun aslında bunu beceremediğini gösterebiliyorsan bu denklem yıkıcı. Dolayısıyla aslında kırmaya çalıştığı, iktidarın kırmaya çalıştığı şey muhalefetin yönetebilirlik kabiliyetini gösterebileceği vitrini imha etmeye çalışıyor. Aslında yetkileri alarak onu sürekli başka tartışmaların içine çekmeye çalışarak yapmaya çalıştığı bu.